Merhaba arkadaşlar, Max Min problemleriyle ilgili güzel bir sorumuz var. Hemen bakalım soruya. Dik koordinat düzleminde Y doğrusunun birinci bölgede kalan parçası üzerinde bir B noktası alınıyor. B noktasının x eksenine dik iz düşümü olan A noktası ve A B C açısının yüz otuz beş derece olacak şekilde Y ekseni üzerinde C noktası belirleniyor. Sonra B noktası doğru üzerinde belirlenen kurallara uygun olacak şekilde seçilerek O A B C dik yamukları elde ediliyor. Şekil verilmiş, buna göre en büyük alanlı O A B C yamuğunda O A uzunluğu kaç birimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle bizden soru nereyi istemiş? Buradaki O A'nın maksimum olmasını istemiş. Ben bu uzunluğuma A demek istiyorum. A dediğimde şuradaki noktam ne olacaktır? A'ya sıfır olacaktır değil mi arkadaşlar? Daha sonrasında şu doğrumuzu yazalım. Doğrumuzu yazarsak daha iyi görürüz. Doğrumuz buradan neydi? Eksi iki x artı dörttü değil mi? Evet. Şimdi bu A'yı bu doğruda yerine yazdığımızda bunun görüntüsü şu şekilde ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi iki A artı dört gelmiş oldu değil mi? Peki buradan buranın uzunluğunun tamamının aynı şekilde eksi iki A artı dört olduğunu artık ben söyleyebilirim değil mi? Devam edelim buradan. Ne yaptık? Buradaki açının dik olduğunu gördük değil mi? yüz otuz beşten doksanı çıkardıysak buraya kırk beş kalacaktır. Baktığımızda burası da dik olur. doksan, kırk beş, buraya ne kalmış olduk? kırk beş derecelik bir açı kalmış oldu. Bu O A uzunluğu A ise buradaki uzunluk da A olacaktır değil mi? Baktığımda kırk beşte A varsa kırk beşte de A olacaktır. Benzer şekilde şuraya bakalım. Buranın uzunluğu eksi iki A artı dört ise şuradan A'dan B'ye kadar da ne olacaktır burası? Eksi iki A artı dört olacaktır. Artık baktığımda yamuğun alanını bulabilmek için her şey hazır değil mi? Şimdi yamuğun alanını oluşturalım birlikte. Buraya yamuk alanı diyorum. Buraya yamuk alanı dedikten sonra yamuk alan formülünü hatırlayalım. Neydi? Alt taban. Alt tabanımızı yazalım. Ne var burada? A var. Eksi iki A artı dört var. Topladığımızda eksi A artı dört. Alt taban artı üst taban. Ne gelecek üst tabandan? Eksi artı diyelim, parantez içinde toplayalım. Artı eksi iki A artı dört gelmiş oldu. Daha sonra ne yapıyorduk? Bunları alt taban artı üst taban çarpı yükseklik, yani çarpı A bölü iki diyorduk değil mi? Tamam, şimdi ne yapalım? Bu parantez içini bir toplayalım öncelikle. Eksi A eksi iki A da eksi üç A gelmiş oldu. dört dört daha artı sekiz gelmiş oldu. Çarpı A diyorum. Aşağıda da iki var değil mi?
Ne yaparız bunları? A ile çarptığımızda ise en son eksi üç a kare artı sekiz a bölü iki ne gelmiş oldu? Benim yamuğumun alanı gelmiş oldu. Bana soruda ne demiş? Bu yamuğun en büyük olabilmesi için O A'nın kaç olması gerekiyor? Biz max min problemlerinde en büyük alanı bize soruyorsa ne yapıyorduk? Bu alanın türevini alıp sıfıra eşitliyorduk değil mi? Tamam. Hemen bu ifadeyi tekrar yazayım. Eksi üç a kare artı sekiz a bölü iki ifadesinin ne yapıyoruz? Türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Alalım hemen türevini. Burada bölümün türevi gelmiş oldu. Bölümün türevinde üstün türevini alırız öncelikle. Eksi altı a artı sekiz. Bunu ne yaparız? Aşağıyla çarparız. Daha sonra eksi deyip aşağının türevinden ne yaparız? Buradan sıfır geleceği için buraya sıfır yazarsak devamında da zaten çarpma olduğu için gidiyor devamı. Bölü diyoruz. Çünkü aşağının türevi sıfır çarpı yukarıyı yazarız. Yukarı yazmamıza gerek yok. Sonuç sıfır olacaktır. Bölü aşağının karesini alıyoruz. Tamam. Eşittir sıfır diyebilirim buradan. Güzel. Hemen ne yapalım? Bu iki ile dördü sadeleştirirsek aşağıda iki kalmış oldu değil mi? Tamam, burada bir şey kalmadı. Eksi altı a artı sekiz bölü iki eşittir sıfır. İçler dışlardan bu iki karşıya gitti, sıfır oldu. Yani eksi altı a artı sekiz eşittir sıfırımı yazarım. sekizi karşıya atarsam eğer eksi altı a eşittir eksi sekiz. Her tarafı eksi altıya eksi altıya böldüğümde ise a eşittir dört bölü üç gelmiş oldu. Doğru cevap C.